Merhaba. Ben geldim sabah sabah. Daha karga kahvaltısını etmeden Türkiye'de ben geldim. Hiç böyle çat kapı sabahın köründe yayın açmışlığım yoktur. Belki bir ya da iki tanedir. Ama bu sefer birileri haddini fena halde aştığı için ben de bir yayın açayım dedim. 6 saat önce birisi bir paylaşım yapmış. Bakın şimdi. Bu Şer İttifakı'nın avukatları hakkımda yapacak ya da benim bir açığımı bulamadılar. Ne yapıyorlar? Sahte sahte şeyler hazırlıyorlar. Ne hazırlıyorlar mesela? Çok amatörce yapılmış bir fotomontajla sanki ben hikayemde bir şeyler paylaşmışım gibi bir şeyler paylaşmış birisi. Şu anda Tuğaltayların bir tane avukatı kaldı. Şişirilmiş avukat. O avukat kendi sayfasında 6 saat önce bir şey paylaşmış. Şimdi göstereceğim. Direkt göstereyim. Bu şişirilmiş avukat artık hani evrakta usulsüzlüğü geçmiş, şeye geçmiş. Nedir onun adı? Twitter'da usulsüzlüğe geçmiş. Bunu boş verin. Bunu da boş verin. Benden başka uğraşacak kimsesi yok. Bakın ne diyor? 6 saat önce paylaşmış. Diyor ki bu şahıs kendi kendine yine dellenmiş. Şekerim biz de savcı da polis de herkes seni bekliyor gel. Uçak biletini de alırız istersen. Sandalyeni de al gel. O kadar istiyoruz ki gelmeni, kanun önünde hesap vermeni demiş. Sözde bunu hikayemde ben paylaşmışım. Ben paylaşmışım bunu hikayemde. Bakın o kadar amatörce hazırlanmış ki. Bakın kenar siyahlıklarına bakın. Bu yazı da bu siyahın üstüne gelmiş. Yani çok amatör hazırlamışsın. Ayrıca sen benim Instagram'da hiçbir zaman yazı paylaşmadığımı bilmiyorsun. Ben asla böyle bir yazı paylaşmadım. Üstelik bunu paylaştığında yani toplam 10 saat önce bunu ben hikayemde paylaşmışım. Instagram hikayemde paylaşmışım diye böyle bir paylaşım yapmış. Bak şimdi şişirilmiş avukat, şeytanın avukatı. Sen beni biliyorsun. Ben yaptığım hiçbir şeyi yapmadım demem. Yaptım derim. Ama bunu ben yapmadım. Oldukça amatör bir şekilde de hazırlamışsın bu fotomontajı. Bu yazıyı sen kendin yazmışsın. Üstüne de benim o hikayemde paylaşan şeyi kısa paylaşmışsın. Tam da paylaşamamışsın. İşte amatör olduğum buradan belli. Bunu ben paylaşmadım. Sen paylaştın. Uygunsuz bir şekilde bunu hazırlayıp ben bunu hikayemde paylaşmışım gibi, üstelik yeni paylaşmışım gibi anlatmışsın. 10 saat önce ben neredeydim arkadaşlar? Hı? 10 saat önce ben neredeydim?
Sizlerle canlı yayındaydım ben 10 saat önce. Nasıl ben hem canlı yayın yapıp hem de bunu paylaşabilirim hikayemde? Ha? Bu kadar ucuz oyunlara mı kaldın sen? Bir de bunu paylaşıyorsun. Burada da insanlar bir şeyler yazmış. İşte CID kimse bilmiyorum artık. Takipçilerine bakın ben çok cesurum şovunu yapıyor. Ben asla şov yapmam. Böyle bir şeyi ben yazmış olsaydım ben yazdım derdim. Bakın nerede? Buradan sesleniyorum. Ayrıca bakın bu konuşmalar benim birkaç tane canlı yayınımda konuşmuş olduğum sözleri burada kendisi bir araya getirip yazmış. Buradan sesleniyorum. Gülnur Saygı, İlker Tuğaltay, Nedim Tuğaltay, Mustafa Şekeroğlu, Buket Gül. Asla öyle bir şey söylemedim. Yiyorsa çıkın karşıma. Sen buraya kendini eklemişsin, Mustafa Şekeroğlu'nu da eklemişsin. Gülnur Saygı, İlker Tuğaltay ve Nedim Tuğaltay. Yiyorsa çıkın karşıma. Düelloya çağır. Bakın şimdi ben bunu bir okuyayım önce. Buradan sesleniyorum. Gülnur Saygı, İlker Tuğaltay, Nedim Tuğaltay, Mustafa Şekeroğlu, Buket Gül. Yiyorsa çıkın karşıma. Düelloya çağırıyorum. Susmam için boğazımı kesmeniz lazım. Ama kolay değil öyle. Ben kimseye benzemem. Emin olun Türkiye'ye geleceğim işte. O zaman karşıma gelin. Hepiniz açık adres veriyorum. Cümlede düşük. Buket sen biliyorsun. Gel bakalım ne olur. Elim armut toplamıyor. İlker başımı taşla ezecektin ha. Yiyorsa gel bakalım ben senin kafanı nasıl eziyorum gör. Ben böyle bir şey söylemedim. Ben bunu paylaşmadım. Lakin benim yayınlarımda Gülnur Saygı, İlker Tuğaltay ve Nedim Tuğaltay değil, sadece İlker Tuğaltay. Benim başımı taşla ezecekmişsin ya. Türkiye'ye geleceğim ben zaten bir gün dedim. Seneye yazın hatta Türkiye'deyim dedim. Yiyorsa çık karşıma da ez bakalım başımı, kolay mı öyle? Benim elim de armut toplamıyor demiştim. O buraya Gülnur Saygı'yı, Nedim'i, Şekeroğlu'nu ve kendini eklemiş. Sonra benim susmamı istiyorsunuz ya, tehdit ediyorsunuz ya, susmayacağım. Benim susmamı ancak boğazımı keserseniz susturabilirsiniz diyerekten de şeylere, Tuğaltaylara laf söylemiştim. Çünkü onlar boğaz kesmeye alışık ya. Bundan dolayı. Bu benim boğazımı kesmeniz lazım. Onun haricikilerin hepsi kendisinin yazısı arkadaşlar. Buket'in yazısı bunlar. Bu tür Instagram'da bu tür yazıları yazan her zaman da kendisidir. Dönün bakın benim hikaye geçmişim de var aynı zamanda. Altta hikayelerimi görürsünüz. Hikayelerimde bir tane böyle yazılı bir şey varsa, bu şekilde yazılı böyle bir şey varsa çıkartın gözüme gösterin. Ben asla yazmam. Peki Buket, bu kadar çaresiz kalmanın böyle amatörce, bakın buradan daha da belli olacak şimdi amatörce oldu. Bakın burası açık siyah, kenarlar koyu siyah. Şunu biraz genişletseydin, şu beyaz kısım da siyahın üstüne gelmeseydi hadi belki yutturabilirdin ama yok, yutturamazsın. Yutturamazsın. Bunu ben yazmış olsaydım evet ben yazdım derdim. Ben senin gibi korkak değilim. Senin ve senin çevrendeki güruh gibi korkak değilim. Bunu ben yazsaydım ben yazdım derdim. Sözde 10 saat önce bunu ben paylaşmışım, öyle mi?
Şuna bakın ya. 10 saat önce bunu paylaşmış. Bunun altında zaten ileri geri yorum yazanlar da var. Kimler var? İşte GE. Zincirli deli bu rapor almıştı. Cezai ehliyeti vardır. Burada birisi bir video paylaşmış. İşte Allah'ını <laughs> delisindeki özgüvene bak. Ben öyle bir şey yazmadım. Ben şizofrenin tekiyim. Evet Buket. Şu ben şizofrenin teki diyor ya. Evet sen şizofrensin. Bana diyorsun ya şizofren. Şizofren olan sensin. O yazıyı ben yazmadım. O yazıyı sen yazdın. Instagram'da yazı yazan kişi sensin. Ama sen bunu bilmiyordun. Tabii ki benim hikayelerimde hiçbir zaman yazılı bir paylaşım yapmadığımı sen bilmiyordun. Yapmışsın böyle saçma sapan bir şey. İnsanlar da kendini yutturmaya çalışıyor. Şu E3 B2 mi? Yok şu mu? Bu Sibel midir? Ne haltsı? O da bunun altında sadece bunun değil. Bunun paylaşımlarının altında bol bol destek veriyor kendisine. Zaten takipleşiyorsunuz. Trollsün zaten belli. İşte göstereyim. Göstereyim. Sen saçını istersen neydi? Ultra sarıya boya. Gözlerine yamuk yumuk eyeliner çek. Tuhaf makyaj yap. Ağzını yama yuma konuşursan konuş. Ne yaparsan yap. Sen yalnız öleceksin. Yaşlanacaksın ve yalnız öleceksin. Biliyorsun değil mi? Çünkü seni kimse sevmeyecek. Hiç kimse. Sen seni sevsinler diyerekten sürekli estetik yaptırıyorsun. Ama estetik yaptırdığın için seni kimse sevmeyecek. Mühim olan şeyin estetik olduğunu zannediyorsun. Güzelliğine fena halde takıntılısın. Ama ne yaparsan yap, o çok sevdiğin erkek arkadaşını Azerbaycan'dan döndüremeyeceksin. Adam senden yaka siktiği için Azerbaycan'a gitti. Görev yerini Azerbaycan yaptı. Bunun bir sevgilisi vardı arkadaşlar. Çok seviyorlardı birbirlerini. Yani kendisi seviyordu. Karşı taraf sevmiyordu onu o kadar. Her seferinde ayrılıyorlardı. En sonunda bu yine kendisi de bir gazidir. Asker gazisi ama çalışıyor gene. Görevinin başındaydı. Bu gazi olan asker bundan ayrılmak istedi. Ayrıldı da. Yüzüne bakmıyor çünkü. Bu ne yaptı? Kabul etmediği ayrılığı. Gecenin bir vakti onun balkonundan içeri girmiş. Balkon içerisinden girip balkon kapısına dayanmış. Kim şizofren? Ben mi? Adam bundan o kadar yakası yıkmış, o kadar yakası yıkmış ki en sonunda görev yerini Azerbaycan olarak yapmış. Azerbaycan'a gelemez, beni bulamaz diye. Yani adamı ülkesinden kaçırttı. Kimmiş deli? Hı? Kim deli? Ben miyim deli?
Bir de böyle ucuz oyunlara girmişsin. Ben sen değilim. Ben yaptığımı yaptım derim. Ama sen böyle şeyler yaparak bunu yazanın, bakın altta yorum yazanlar da var. Diyor ki bunu yazan şizofrendir. Evet Buket, sen şizofrensin. Sen şizofrensin. Ayrıca takıntılı bir manyaksın. Git istediğin yere dava aç. Senin bana yazdığın onca yazıların hepsi duruyor. Sen iyice cozuttun ha. Tuğaltayları savunacağım diye o kadar sapıttın, o kadar sapıttın ki. Ne yapacağını bilemez hale geldin. Güzelliğe taktın kafayı, erkek arkadaşa taktın kafayı, bana taktın kafayı ama ağzını açtığında şizofren benim, öyle mi? Türkiye'de olsam bu yaptıklarını seni fitil fitil burnundan getirirdim. En başta seni baroya şikayet ederdim. Ardından bu kadar yaptığın hakaretlere tek tek dava açardım. Çünkü taktığımı takarım. Ama burada olmam senin en büyük şansın. Hiç de uğraşamam davayla falan. Hiç kimseye ben dava açmam. O goril naza da açmam. Goril canlara da açmam. Goril sulara da açmam. Çünkü gerçekten sizinle uğraşacak benim hiç vaktim yok. Ama bu kadar böyle artık yani bir avukat olarak senin bu kadar sahtecilik yapıp bunu 10 saat önce benim paylaştığımı iddia etmen. Hı? Bir de o kadar amatör hazırlanmış ki kime? Sen mi hazırladın onu? Sen hazırladıysan puh senin kafana. Eğer ki birine güvenip hazırlattıysan, birine güvenip de yaptırttıysan onun da aklına sen artık okursun. Onun da şeyin canını sen okursun. Çünkü çok amatörce hazırlanmış. <laughs> Alttakiler lakin güzel yorum yapmış. Bunu hazırlayan şizofrendir demişler. Evet. Şizofrenliğini ispatladın bunu paylaşarak. Bana diyorsun ya Cumhurbaşkanı'na hakaret ettin diye. Sen Cumhurbaşkanı'na var ya ağzından girdin başka bir tarafından çıktın. Demediğini bırakmadın. Neler sayıyordun ya öyle. Koyu MHP'li olduğunu söyleyip Devlet Bahçeli'yi yere göğe sığdıramazken Cumhurbaşkanımızı yerin dibine soktun. Ben politikaya girmek istemediğimi söyledikçe sen beni zorla politikaya soktun. İşte beni bataklığın ortasına kadar getirdin, sonra da orada bıraktın. Cumhurbaşkanı'na hakaretten. Ama o güne söylediğim lafların gene arkasındayım. Onunla ilgili bana Türkiye'ye geldiğinde birisi ya da emniyet hesap soracaksa onun hesabını ben veririm. Anladın mı? Bak bunu söylüyorum. Evet söyledim. Bugün olsun aynı şeyi bugün söylesin, aynı şeyi bugün yapsın gene söylerim. İster o olsun ister bir başkası olsun hiç fark etmez ki. Benim kimseden korkum yok. Hiç kimseden. Allah'tan başka hiç kimseden korkmuyorum. Bunu biliyor musun?
Bilmiyorsun herhalde ki böyle saçma sapan şeylerle uğraşıyorsun. Elinden geleni ardına koyma. Yani şunu da size gösterdim ya. Göstermemin nedeni nedir biliyor musunuz? Ben kendimi savunmak için söylemiyorum. Ne kadar ucuz numaralara düşmüş ve alttaki o yazı. Bunu yazan şizofrendir demiş ya. İşte şizofrenin gerçekten kim olduğunu gösterdim size. Vay be. Sen saf kötüsün. Sen saf manyaksın. Sen saf psikopatsın. Harbi psikopatsın. Adam bile senden yaka siktiği için Azerbaycan'a gitmiş. Baş edememiş seninle. Daha da dönmez. Sen kendini yerden yere at. İşte erkek arkadaşına olan takıntısı, erkek arkadaşına olan bu saplantı derecesindeki ilgisi ve o adamın da Azerbaycan'a kaçması, bir de benim onu terk etmem, arkadaşlığımızı bitirmem. 46 oldu. Yakında kafana huni giyip bir de ters gömlek giydirip seni atacaklar bir yere. Çünkü kendine zarar veriyorsun. Bana değil. Bana kimse bir şey yapamaz. Bana hiçbir şey olmaz. Çünkü ben korkacak hiçbir şey yapmıyorum. Korkulacak hiçbir şey yapmıyorum. Ama sen yapıyorsun. Yalanların biri bin para. Peki sen Çağla Tuğaltay cinayeti için ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Bu yaptıklarının Çağla Tuğaltay cinayetiyle ne alakası var? Girin sayfasına bakın. Hep benimle uğraşıyor. Hep benimle uğraşıyor ama hastalık derecesinde. Saplantılı olan kim? Hı? Hasta olan kim? Ben seni burada Çağla Tuğaltay'ın avukatı olduğun için ben burada seni konuşuyorum. Onun haricinde ben seni hiç konuşmam. Senin yanındaki o kıl kuyruk çapsızın adını geçiriyor muyum ha? O iğneci teyzeyi. Adını bile söylemek istemiyorum. Bu yayınımın kapak resmine bile senin yüzünü görmeye tahammül edemediğim için senin fotoğrafını koymadım. Temsili bir fotoğraf koydum. Diğeri de işte aradan yıllar geçtikten sonra işte hepimiz öleceğiz bir gün zaten. Öldükten sonra bir arkeolog işte senin oldu da tesadüfen mezarını bir açtığında işte göreceği şey onlar. Silikonlar. Fransız askıların ve cıcıkların. Cıcıklarının silikon hali. Artık onları da alırlar bir müzeye. Evet, senin silikonların, cıncıkların bir müzede sergilenecek. Yıllar sonra. Ya. Ben seninle uğraşmıyorum ki, sen hala benimle uğraşıyorsun. Cıncık da derim, bir tarafını da derim. İstediğin kadar Fransız askısıymış, silikonmuş, saçını platin sarısına boyatmakmış. Bunlar değil mühim olan. Sen bir kere önemli olanın bunlar olmadığını bir anla. Ondan sonra doğru yolu bul. Mühim olan şurası şurası. Ben başımı akşamları yastığa gayet rahat koyabiliyorum. Çünkü hiçbir zaman bugüne kadar kötüleri savunmadım.
Hiçbir zaman. Ama sen Güranları savundun. Nezih Çilkitaş'ı savundun. Çağla Tuğaltay'ın ailesini savundun. Kötülerin yanındasın şimdi. Hadi geç bakalım karşıma. Geç. Benim işlediğim bütün konularda geç karşı tarafa. Yaptığın şey bu zaten. Bu zamana kadar bunu yaptım. Böyle yapmaya devam et. Kim saplantılı? Hı? Ben mi? Ben miyim hasta? Neler görüyoruz ya, neler neler. Ama bu kadar ucuz oyunlara kadar düştün ya. Yuh artık diyorum. Bakın bunlar benim hakkımda kötü bir şey dahi bulamıyorlar. Bulamadıkları için artık ne yapıyorlar? Saçma sapan fotomontajlarla, amatör fotomontajlarla insanları etkilemeye çalışıyorlar. 2600 kişi izlemiş. 50 kişi de beğenmiş. Demek ki 50 tane troll var. Ama 2600 kişi de meraktan girip bakmış ne diyor diye. Yani benim onu yani benim öyle bir şey yazmayacağımı bilen bilir. Bilmeyen de onun gibidir zaten. Girin altındaki yorumları okuyun. Hiç okumam. Gerçekten Çağla Tuğaltay'ın avukatı olmasan, evet, Çağla Tuğaltay'ın avukatı olmasan yok olup gidersin biliyor musun? Kimse seni hatırlamayacak. Herkes seni unutacak. Hiç adı bile geçmeyecek. Çağla Tuğaltay sayesinde birazcık daha adın konuşulacak, o kadar. Avukatı olduğun için. Ha, yarın öbür gün sen de bırakırsın zaten. Ama evet, annemden çok şiddet gördüm. Bunu da dalga geçme malzemesi olarak kullandı. Evet, annemden çok dayak yedim. Babamdan da çok dayak yedim. Ama annemden daha çok dayak yedim. Lakin annemin söylemiş olduğu çok güzel sözler vardır. Hala aklımda. Bu kadar kuduranın sonu hayra alamet değil. Bir bu. İkincisi, bu kadar azanın sonu felakettir. Yani sen bugün belanı birinden bulacaksın ama benden değil. Ben seninle hiç uğraşamam. Seninle uğraşacak şeyim de yok, zamanım da yok. Ben seni artık önemsemiyorum. Sen benim için hiçsin. Hiçbir önemin yok. Benim için gerçekten o kadar sıkıntı vermişsin, o kadar beni boğmuşsun ki. Kasım 21'de bizim arkadaşlığımız bitti. 21 Kasım'da arkadaşlığımız bitti. Ben üstelik biraz süre vermek istemiştim. O da direkt sildi. Ben de engelledim gitti. Ve 21 Kasım'da üzerimden öyle bir böyle şey gitti ki, böyle bir ağırlık gitti ki kendimi kuş gibi hafif hissettim. O kadar baskı yapmış ki bana, o kadar baskı yapmış ki. Ve her zamanki söylediğim şeyi tekrar söyleyeyim. Siyah, yani pirincin içindeki siyah taştan korkmayın. Beyaz taştan korkun.
Ha şimdi o öyle yaptı diye ben bir daha hiç kimseye güvenmeyecek miyim? Ben bir daha hiç kimseyle arkadaşlık etmeyecek miyim? Senin yüzünden, senin gibi bir insanla yaşadığım ve senden önceki bir iki kişinin daha, yani toplamda üçünüzü bir araya getirsem bir tane insan etmezsiniz. O üçünüz yüzünden ben dünyaya küsecek miyim? Diğer iyi insanlara ceza mı vereceğim sizin yüzünüzden? Hayır. Lakin yalnızlık seni bekliyor Buket. Sabahları makyaj yapmadan önce git aynaya bir bak. O suratını sen beğeniyor musun? Çünkü o karşındaki aynada baktığın kişi sen değilsin. Silikonlarla, bir takım şeylerle suratını mahvetmiş bir insansın. Sabahları bir git aynaya bak kendine. Senin gidişatın iyi değil kızım. Değil. Ve bazı insanlar için aa bunalımdaydı, aa şundaydı, bundaydı. Erkek arkadaşınla ayrılmanda, erkek arkadaşının Azerbaycan'a gitmesinde benim ne kabahatim var? Hiçbir kabahatim yok. Senin kendi kabahatin var. Onun acısını benden çıkarmaya kalktın. Öyle mi? Ne zaman gittiğini bilmiyorum çünkü. Ama sen bu gidişle yalnız kalacaksın. Yalnız kalmaya da mahkumsun. Ve herkes kendi kalbindeki insanı tercih eder. Kimleri? Kötüleri. Güranları. Çinkitaşları. Tuğaltayları. Önünde kim bilir başka kim var daha. Ne oldu? Hemen öğütü verdin Melis'i. Ha? Melis de hala seni arkadaşım zannediyorsa daha onun da gözüne görünür var. Daha onun başına çok bela gelecek. Çok merak ediyorum. Sedef Selçuk nerede? Hı? Sedef Selçuk nerede? Beni artık bunların hiçbirisi üzmüyor. Bu yaşananların hiçbirisi üzmüyor. Ben bu yayını sadece kimin gerçekte şizofren olduğunu, o yazıyı yazanın şizofren olduğunu söylediler ya, hem onu göstermek için hem de bu ucuz numaraları görün diye gösterdim. Bu yayını açtım. Ben dava açmayacağım hiç kimseye. Bana küfür edenleri, hakaret edenler bir sürü, bir sürü şeyler yazıyorlar. Hiçbirine dava açacak değilim. Sizlerle uğraşamam. Size dava açmak, size kıymet vermek demektir. Bir de uluslararası davalarla falan hiç uğraşamam. Siz uğraşın. Dava mı açacaksınız bana? Çok da tın, çok da fifi. Beni hiçbir zaman hiçbir şeyle korkutamazsınız. Bu bir. Hiçbir şekilde Çağla Tuğaltay cinayetinde söyleyeceklerime mani olamazsınız. Gümbür gümbür, yaldır yaldır konuşmaya devam edeceğim. İki. Böyle ucuz numaralarla ancak kendi etrafındaki insanları inandırırsın. Üç. Ve ben tekrar söylüyorum. Yaptığım bir şeyi yapmadım demem. Yaptığımı söylerim. Ben bir şeyi yapıyorsam o an ben onun doğru olduğuna inandığım için yapmışımdır. Ama iyi ama doğru. O beni bağlar. Onun hesabını ben veririm. Siz değil. Şer ittifakından bahsediyorum. Siz derken sizlerden bahsetmiyorum.
Bakalım daha neler yapacaksın. Ne ucuz numaralar yapacaksın bakalım daha. O yüzden ben seni Allah'a havale ediyorum. Allah senin cezanı en güzel şekilde verecektir. Ama bu gidişle senin sonun Mazhar Osman'dır. Bana öyle görünüyor. Ve gerçekten sen yalnızsın. Yapayalnızsın. Ve yapayalnız da öleceksin, buna emin ol. Tek başına ihtiyarlayacaksın. O artık silikonlarınla ihtiyar silikonlu bir nine olarak yatağında tek başına öleceksin. Etrafında sana bir bardak su getiren, bir kase çorba getiren hiç kimsen olmayacak. Çünkü yürekten ben bunu diliyorum. Sen saf kötüsün. Saf kötüsün. Öyle bunalımda falan değilsin. Saf kötüsün sen. Evet sevgili arkadaşlar, hiç yorumlarınıza falan da bakmadım. Kusura bakmayın. Emin olun benim bir açığım olsaydı, benim bir kötü huyum olsaydı, benim bir kötü en ufacık sakladığım bir şey olsaydı bunları bunlar gümbür gümbür ortaya çıkartır, her yerde yayınlarlardı. Bulamadıkları için, iftira atacak bir şey bulamadıkları, yani daha doğrusu hani benim bir yanlışımı bulamadıkları için kendileri yanlış üretiyorlar. O yazıyı ben yazmışım ha. Buket, bir tek şey söylüyorum ve yayınımı sonlandırıyorum. Buket, o yazıyı kim yazıp, kim öyle fotomontaj yapıp, kim paylaştıysa Allah onun cezasını versin. Allah onun bin belasını versin. Bu yılı çıkamaz inşallah. Dilerim, dilerim hayatın bugünden itibaren her günü bin beter geçer. Bir önceki güne şükredersin inşallah. Bir önceki günüm çok güzeldi diye şükredersin inşallah. Allah senin cezanı versin. Tekrar söylüyorum. Sen saf kötüsün. O yüzden Allah senin bin belanı versin. Ve başına gelecek musibetlere de hazır ol. Allah tarafından gelecek. Emin ol, senin de yoluna ya bir domuz sürüsü çıkacak ya da durgun bir havada kafana şimşek gelecek. Emin ol buna. Kastamonuların bir lafı vardı. Bir dağın kenarında görmüştük. Beraber babamla ailecek nereye gidiyorduk bilmiyorum, hatırlamıyorum. Kastamonu'dan geçerken bir tabela vardı. Taş düş... Ay! Ay ödüm patladı. Sesi de kapatmadan gelmişim. Taş düşebilir, ayı çıkabilir. Her an her şey olabilir. Evet, sen de her an her şey olabilir. Buna hazırlıklı ol. Bu bir tehdit değildir. Allah tarafından sana çok güzel bir ceza gelecek. Ben buna tıpkı Çağla Tuğaltay cinayetinin çözüleceğine şuradan yürekten inanıyorsam senin bu kadar kudurukluğunun sonunda Allah sana çok güzel bir ceza verecek. Biz de burada konuşacağız bunları. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.